Maksat muhabbet olsun mu?
Tabii tabii.
Mu?
Maksat muhabbet olsun. Acılar şöyle dursun. Alem hayat yerini bulsun. Öyle de gidiyoruz böyle de. Her şey gönlünüzce olsun.
Muhabbet olsun, başka ne var?
Değil mi?
Olsun tabii.
Olsun tabii. Maksat muhabbet olsun, gönüller bir olsun, gerisi havacıva.
İstanbul'un kalbinde tarihi Ortaköy sokaklarındayız. Boğaz'ın serin esintisi eşliğinde bu güzel atmosferde Ortaköy'ün renkli insanlarıyla sohbet için mikrofonlarımızı uzatmaya başlıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak şimdiki durağım İstanbul. İstanbul Ortaköy'de muhabbetimiz başlıyor.
Biz istemeden fındık ikram etmeyen Yozgatlı beyefendiden hem göz hakkı fındığımızı hem gönül hakkı muhabbetimizi alıyoruz.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi şükür.
Uzaktan bakıyoruz da bir şeyler yiyorsun ama hep boğazından kalıyor. Hayırdır?
İlk defa boğazımda kaldı bir
Öyle mi diyorsun? Ne yiyorsun ki öyle?
fındık.
Fındık yiyorsun.
Evet. Kahvaltı yaptık. Şimdi de biraz geziyoruz.
He. Kumpir yedin mi? Kumpirin tadına baktın mı?
Yok, yiyeceğiz.
Yiyeceksin.
Bayağı yedik yani.
Bayağı yedin değil mi?
Ona yer kalmadı.
Vallahi hadi.
<laughs> Vallahi.
Nereden geliyorsun?
Ben Almanya.
Almanya'nın neresinde?
Ulm.
Ulm'dan geliyorsun.
Evet.
Ne zaman geldin?
Ne zaman geldik? Cumartesi günü geldik.
Cumartesi daha yeni gelmiş.
Buradan yok, uçakla.
Arabayla mı geldin? Uçakla geldin.
Evet.
İyi yapmışsın. Çoluk çocuğu yengeyi almış gelmişsin yani. Allah helal olsun. Nerelisin sen?
Ben Yozgatlıyım.
Yedin armağan olduğu yerden.
Aynen.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen.
Onu da diyorsun yani.
Aynen öyle.
Yozgat'a gideceğim mi?
Yok, buradan ya Kayseri'ye veyahut da Antalya'ya geçeceğiz.
Niye Yozgat'a niye gitmiyorsun?
Bilmiyorum yani, şu an orada çok kişi kalmadı.
Kimse yok.
Yok.
Yozgatlıyım ama Yozgat'ta da kimse kalmadı.
Yozgatlıyım ama Kayseri'de kaldım.
Yengem nereli?
Konyalı.
Konyalı. O zaman <clears throat> Konya'ya da geçersin sen.
Arabayla Kayseri'ye, Kayseri'den Konya, Antalya'ya bakalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Orada kimse kaldı mı?
Var var.
Kimler var orada?
Dayımlar var, annemler var.
Annen orada mı?
Annem orada.
Niye bu sene gelmedi bu tarafa?
Annem getirecektim de sıcaktan dolayı.
İsmi neydi annemizin?
Emine.
Emine anne sen merak etme bak. Oğlun geldim yakaladım ta İstanbul'un göbeğinde. Burada fındık yiyor. Sanki fındık yokmuş gibi. Peki teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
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 Ne olsun?
Muhabbet olsun.
Ha, o fındığı kır da ver biz de yiyek de. Kırayım mı Murat?
İşin kırılma.
Dişi kırmadan. Vallahi güzelmiş.
Tamam.
Bu arada dişi de kırdım herhalde.
Boğazında kalmasın o.
Boğazımızda kalmaz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Fransa'dan Antep'e uzanan yolculuğun molasını İstanbul'da veren beyefendi de muhabbetsiz bırakmıyor bizi.
Merhabalar.
Merhaba abicim.
Nasılsınız?
Sağ ol abim, iyiyiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Böyle kendine camdan baktın yani yakışıklı mıyım değil miyim diye.
Bir bakayım dedim ben.
Hemen anladım yani, dedim bu Avrupalı Türklerden dedim.
Eyvallah abim, sağ ol. Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun?
Fransa'dan Paris.
Fransa'dan, Paris'ten geliyorsun.
Olimpiyatlar vardı. Çok böyle mahvetti.
Ortalık karışıktı.
Karışık dedik, bir Türkiye'ye geldik çocuklarla.
Sen de kaçtın buraya geldin. Sonuçta öyle olacak zaten.
Mecbur.
En sonunda Türkiye'ye geleceğiz yani.
Mecbur.
Peki nasılsın, iyi misin?
Çok şükür abicim, iyiyim. Siz nasıl?
Ne zaman geldin?
Dün öğlen geldik abi.
Dün öğlen geldin.
Arabayla geldik, evet.
Bir de arabayla geldin.
Evet, Kapıkule'den dün öğlen çıktık. Burada aile dostlarımız var, onları gördük. İnşallah yarın da Antep'e gideceğiz. Antepliyim ben bu arada.
Sen Antep ne yapıyorsun orada?
Evet. Restoran işi yapıyoruz.
Restoran işi zaten Antep ne yapar ki abi?
Evet.
Ya çiğ köfte ya restoran ya baklava. Değil mi?
Aynen abicim.
O işler
Aynen.
Aynen abicim.
İnşaat işinden anlarsınız canım.
Yapıyoruz da onları tabii. Türkler orada ya inşaat yapıyor ya restoran yapıyorlar genelde abicim. Ama genelde tabii gurbetçiler orada herkes.
Gurbetçiyi kaldırdık biz. Avrupalı Türkler diyoruz.
He, buraya geldiğimiz zaman gurbetçiyiz, orada da gurbetçiyiz. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Şaşırdık artık.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Cansın. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abicim.
İşte oraya gittiğin zaman gurbetçi, buraya geldiğin zaman gurbetçi muhabbeti var ya.
Evet.
Biz o gurbetçiyi kaldırdık.
Kaldırın abi tabii ki. Ya biz sonuçta ülkemiz için geliyoruz.
Biz ne yaptık biliyor musun?
Evet.
Avrupalı Türkler yaptık bunu.
En güzel abicim.
Heh.
Ya biz de buraya geliyoruz. Sonuçta insan özlüyor toprağını, memleketini, ailelerimiz burada. Yani şimdi insanlar burada bazen bakıyorlar, diyorlar gurbetçiler geliyor.
Eyvallah.
Hepsi aynı değil. Biz ülkemizi sevdiğimiz için o kadar yollar kat edip geliyoruz. Ama niye? Demek ki sevdamız var.
Bir de vatan sevgisi var.
Yoksa niye gelelim abicim ya? Orada İspanya'ya gideriz, İtalya'ya gideriz. Hepsi yakın bize. Ha çıktık o kadar çoluk yok çocuk. Binin hadi gidelim dedik memlekete. Bak geldik ne güzel geziyoruz, insanlarımızı gördük, sizi gördük.
Eyvallah. Çocuklar nerede?
Elini öpsün çocuklar hepsi orada.
E yalnız bırakma onları sen.
Oyunu yok bırakmam.
Niye bırakıyorsun?
Benim bir lavaboda elimi yıkadım.
Bir de aynadan kendime baktım.
Bir de aynadan kendime baktım hele neye benziyor?
Her şey tamamdır.
Her şey <laughs> tamam mı diye. Teble.
Hadi onlar buna bir şeyler söyle.
Buradaki gurbetçi arkadaşlarımıza, ailelere çok selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Türkiye'den, İstanbul, Ortaköy'den hepinize selam olsun.
Ha?
Var olun, sağ olun. Abilerime de emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Acı tatlı günlerimi uzakta da olsa unutmazlar diyen beyefendi, gurbetteki tüm dost ve akrabalarına sevgi ve selamlarını iletiyor.
Nereden geliyoruz?
Trabzon of.
Trabzon of. Ben de senin yurt dışından geliyorsun gibi baktım böyle bir Avrupalı Türklere benzer bir halin var.
Bize böyle sarı boz, Karadenizler sarı boz olduğu için birbirine benzeriz daha.
Benzer misiniz?
Benzeriz.
Avrupalılarla birbirimize benziyorsun diyor.
Dışarı olarak, fizik olarak benzer şeyimiz var, yanımız var bazen.
Yani siz ezelden beri Avrupa'ya zaten Avrupa Birliği'ne girmişsiniz. Nasılsın, iyi misin?
Şükürler günümüze.
Trabzonlusun, Oflusun.
Evet, ofluyum.
Ortaköy'de ne iş?
Ortaköy'de çay bahçesi işlettik.
Bak bir de oradan gelmişsin, burada çay bahçesi işletiyorsun.
Nasip oldu mu, kader yazılmışsa yapacak bir şey yok.
Ya Avrupa'da var mı eşin, dostun, akraban?
Akrabalarımız var tabii, dostlarım.
Nerededir?
Ya o kadar isim bilmiyorum. Sütürkat, mütürkat bir yerlere dolaşıyorlar. Nine, mine, Alaskila o kadar ya.
Bu oldu insan bağlantıyı keser mi onlarla ya?
Geldikleri zaman ziyaret zaman ediyoruz.
Hani arıyor musun onları?
Aramayız olur mu? Cenazelerimize, düğünlerimize, acımızı, tatlımızı, kederimizi paylaş.
Almanya'dalar değil mi onlar?
Ya gayet tabii. Herkesin kaderi ayrı. Onları Allah-u Teala kaderini oraya yazdı, bizi buraya yazdı. Bir kısmımızı Karadeniz'e yazdı. Böyle yaşayacağız.
Dağınık bir şekilde duruyoruz.
Herkesin kaderi ayrı olarak yaşayacağız inşallah.
Peki Almanya'da neredeler bunlar?
O kadar net bilmiyorum.
Bağlantıyı koparmışsın onlarla.
Yok, o kadar benim kendi şeyimi bile.
Kim var orada? Almanya'da kim var?
Eniştem var, eniştemin yakınları var.
Enişten kim? Adı neydi eniştenin?
Eniştem Hamdi Öztel'in babası vardı. Rahmetli oldu o da.
Ha.
İkisi de rahmetli oldu. Aileleri orada.
Aileler orada. Allah rahmet etsin diyelim onlara. Fazla da üstüme gelme diyorsun.
Allah razı olsun. Yok.
Ofluyum diyorsun. Beni tersime getirme diyorsun.
Yok, geçen Trabzonspor Başkanımız dedi, biz kimseye dokunmazdık, bize dokunanın da ne olacağı belli olmaz dedi.
Buradan da tehdidi gönderdin yani ufaktan.
Yok, öngörümüz, uyarımızdır. Biz ofli olarak biz bir işi yapıyoruz, ondan sonra düşünüyoruz.
Öyle mi diyorsun?
Ha bizim
Peki işi yapmadan düşünsen olmaz mı?
zaten biz dahilerle uğraştığımız için oraya daha şey gelmiyor. O normal insanların hali.
Çok teşekkür ediyorum. Peki Avrupalı dostlar buraya geliyordur illaki. Avrupalı vatandaşlarımız buraya geliyordur. Ağırlıyorsunuzdur. Çaylarını, kahvelerini veriyorsunuzdur. Buradan onlara bir şeyler söylemek ister misiniz?
Veli nimet olarak gelenlere Teşekkür ederiz. Keşke onların kıymetini bilen insanlar olsak, devamlı gelseler.
Kucak dolusu selamları var sizlere. Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun, sıkıntı yok.
Değil mi? Hiçbir şeye sıkıntı yok.
Yok, Allah'ın izniyle.
Eyvallah.
Gelen Allah kadere inanmış insanlarız ya. Şer ve hayrın Allah'tan olduğunu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Eyvallah. Evet sevgili izleyenler, İstanbul'dayız, Ortaköy'deyiz. Muhabbetimiz tüm hızıyla devam etsin mi?
Etsin. Devam ki.
Devam ki. Eyvallah baba.
Karadeniz adeta Ortaköy'e çıkarma yapmış. Rizeli beyefendiyi kızıyla sahilde dinlenirken yakalıyor ve muhabbetimize eş ediyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Allah'a şükür, senden sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle dalmışsın, böyle tam dalırken ben yakaladım seni.
Aynen.
Nereye daldın öyle?
Düşünüyoruz bakalım.
Ne düşünüyorsun?
Bir şeyler var aklımızda.
Aklınızda bir şeyler var.
Bir şeyler.
Peki burada mı yaşıyorsunuz?
Hayır, Rize'de yaşıyorum.
Rize'de yaşıyorsunuz.
Evet.
Yurt dışından falan değil yani.
Yok.
Peki Trabzon'la aranız nasıl?
Bir sıkıntımız yok.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yoktur.
Zordu ya aslında, sıkıntı olmaması gerekiyor ya.
İnsanoğlu için zor değil.
Eyvallah. İstanbul'u geziyorsunuz herhalde. Ziyarete falan mı geldik?
Evet.
Hayırdır?
Akraba ziyareti diye.
Akraba ziyareti.
Akraba ziyareti.
Gelmişken bir de, gelmişken bir de Ortaköy'e ineyim dedin.
Aynen. Aynen.
Yanındaki kim? Kızınız mı?
Evet.
Kızımı alayım da bir Ortaköy'e gideyim dedin değil mi?
Aynen öyle.
Kumpir yediniz mi?
Kumpir yemedik.
Niye yemedin abi?
Ya ben sevmiyorum. Bu da acı değil.
Ya ben sevmiyorum. Ben nereden biliyorsun? Belki acı, belki aç mı?
Yok, başka şeyi de ondan seviyorum yani.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Doğru da.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Peki Avrupa'da tanıdığınız eşiniz, dostunuz, akrabanız var mı?
Almanya'da vardır.
Görüşüyor musunuz?
Rahmetli oldu. Teyzem vardı, rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Çocukları vardır orada şu anda.
Çocuklarla görüşüyor musunuz?
Çocuklarına koptu, irtibatımız koptu.
Değil mi?
Koptu.
Niye öyle oldu?
Hayat şartları diyelim yine.
Ya artık abi eskiden şeydi şimdi.
<laughs> Ne işte.
Eskiden bu telefonları falan biraz pahalıydı. İşte kontürü yoktur, bilmem ne yoktu falan da. Şimdi her şey bedava olmuş artık. Yani gidiyorsun bir kafede oturuyorsun, faylanını açıyorsun.
Maalesef.
He, öyle de görüşebiliyorsun. Oradakiler bizim kardeşimiz sonuçta. Ben onlara diyorum ki Avrupalı Türkler diyorum ya.
Doğru.
Bağlantıları koparmayalım diyorum. Ne dersin?
Var mı? Sonuçta kendi kanımızdandırlar tabii.
He? Ne, kim vardı orada, çocukların ismini biliyor musun?
Ayhan var, Erdoğan var. Ayhan Yıldız, Erdoğan Yıldız.
Ay. Ayhan Yıldız, Erdoğan Yıldız. Bak geldim Ortaköy'de yakaladım. Ay, kopukluk yaşamışsınız. Abi kopukluğu bir bağlayalım diyorum.
Bağlayalım, uzaktan da olsa bağlayalım değil mi tabii yani.
Buradan size selam var. Neydi ismin abi?
İsmim Suat.
Bak Suat abimizden size selam var. Kardeşim bir bağlantıya girin ya. Bağlantıyı koparmayın ya.
İnşallah, inşallah, inşallah ne demek yani.
Değil mi? Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Gönülden dostluğunu muhabbetiyle ikram eden Azerbaycanlı beyefendiyle kucaklaşıyoruz.
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Vallahi gözlerin ne güzelmiş senin ya.
O sizin güzelliğiniz abi.
Vallahi nerelisin sen?
Azerbaycanlı.
Azerbaycanlısın.
Ben, evet Azerbaycan.
Gözleri masmavi maşallah. Azerlerde olur mu böyle gözleri?
Azerbaycan'da mavi gözlü çok.
Vallahi ama.
Vallahi.
Vallahi doğru diyorsun.
Biz zaten kardeş olduğumuz için sizde de bizde de var.
Eyvallah. Kafkas.
Nahçıvan.
Nahçıvan.
Evet.
Değil mi? Kafkaslardan gelmem ha? E tabi canım, Kafkas olduğun zaman illaki çakır gözlü mavi gözlü olursun.
Kafkaslardan, evet. Tabii canım.
Değil mi? Ne zaman geldin İstanbul'a?
Birkaç gün oldu.
Birkaç gün oldu. Daha önce gelmiş miydin İstanbul'a?
10 sene bundan önce gelmiştim ama şimdi 10 sene fark var arada. İstanbul bayağı bir değişmiş, bayağı bir güzelleşmiş. Eskiden biz burada hep çalışırdık ama şimdi gezmeye geldik.
E ne güzel.
İstanbul çok güzel olmuş.
Nahçıvan Kars'a yakın, yakın herhalde değil mi?
Nahçıvan Iğdır'a yakın Dilucu gümrüğü var.
Iğdır'a yakın. He.
Yani oradan Iğdır'a çok yakın. 70 kilometre.
Iğdır'a yakın. Doğrudur. Nahçıvan çünkü hep genelde Iğdır'a gidip geliyor yani Nahçıvan'a. Hatta oradan da akrabaları var onların.
Iğdır'dan kullanılıyor. Tabii tabii Iğdır'la Nahçıvan şu anda da 50% akraba. Hepsi kız vermiş, kız almış.
Değil mi?
Nahçıvan'la Iğdır karışmış zaten.
Vallahi doğru diyorsun.
Vallahi doğru. Biz de öyle.
Peki teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Almanya'da tanıdığınız var mı?
Almanya'da birkaç arkadaşımız var. Hepsine selam söylerim.
Heh.
İşlerinde başarılar dilerim. Uğurları bol olsun.
Eyvallah.
Allah herkesten razı olsun.
Yarım asırlık ömrünü İstanbul'da geçirmiş, birçok işe emek ve gönül vermiş beyefendi, özellikle Almanya'da yaşayan yeğenine hasretini anlatıyor.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Muhtar gibi geziyorsun sen böyle.
Muhtar gibi değiliz de işte.
Sen buranın yoksa muhtarı mısın? Söyle bana.
Değilim de eskiyim burada. 50 sene, 50 senelik buradayım.
Eskisin. Ondan dolayı diyorum yani.
<laughs> Evet, evet.
Var sende yani böyle bir ben buranın ağasıyım, buranın muhtarıyım.
Yok yok.
Dikkat edin bir halim var yani.
Hiç alakası yok da işte.
50 yıldan beri buradasın yani.
Şey de yani, çocukluğumdan beri İstanbul'dayım.
Bu caddedesin.
Ben onun işte öyle tarzım öyle benim.
Öyle mi diyorsun?
Tarzım öyle benim.
Nasıl?
Evet.
Nerelisin?
Niğdeliyim.
Niğdelisin.
Evet.
Eyvallah. Kaç yıldan beri bu caddedesin?
Ben 50 senedir Ortaköylüyüm de 56 senedir İstanbul'dayım.
50 senedir Ortaköy'desin. Yani buradasın.
Ortaköylüyüm, buradayım. Buradayım ya işte.
Peki buralarda mı çalıştın? Bu kafelerde mi çalıştın? Ne yaptın?
Çalışmadım. Hep pazarcılık yaptım ben.
Pazarcılık yap.
Nakliyecilik yaptım, taksicilik yaptım.
Avrupa'da var mı eşin, dostun, akraban?
Rahmetli abim vardı, rahmetli oldu. Almanya'dan geldi, emekli oldu geldi.
Allah rahmet eylesin.
2004'te emekli oldu geldi, rahmetli oldu burada. Hiç yani emekli maaşını yemeden adam gitti.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Mekan cennet olsun.
Amin. Şimdi.
Çocukları orada ama herhalde.
Bir tane oğlu var Almanya'da. Geri çocukları burada İstanbul'da.
Görüşüyor mu Almanya'dakinden?
Ben görüşürüm.
Görüşüyorsun değil mi?
Yeğenim olur ya, 60 yaşında yeğenim olur.
Eyvallah. Eyvallah. Nerede Almanya'da?
Düsseldorf'ta.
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 Biz de oradan geliyoruz vallahi, yakın yani.
Öyle mi? Öyle mi ya?
Evet evet.
Yeğenin ismi Ünal Budak.
Ünal kardeşim bak geldim.
Amcan da, amcan da ya.
Amcanı burada buldum Ortaköy'de bak. Kabadayılık yaparken yakaladım onu. <laughs> Sana da selamı var.
Çok kadar selam söyleyin.
Selam buradan.
Çok kadar selam, gözlerinden öperim onun ben.
Heh, eyvallah, çok teşekkür ederim.
Çok seviyorum, yeğenimi seviyorum.
Eyvallah.
Bir Malatyalı ile denk gelip meşhur kayısıyı sormadan olmazdı.
Öyle bakıyorsun yukarılara falan. Tamam buraya bak da yukarıda niye bakıyorsun? Yukarıda ne var?
Benim biraz hayvanlara karşı daha bir zaafım olduğu için güvercin besliyorum ben normalde.
Sen Karslı mısın yoksa?
Ben Malatyalıyım.
Ha, bu güvercin besleme muhabbeti ya Malatyalılarda ya Karslılarda çıkar yani.
Ama iyi bir hobi. Kötü alışkanlıklardan edinir seni yani.
Öyle mi diyorsun?
Çevreyi düzenler. Sosyal bir aktiviten olmamakla kaydı. Onlar daha bir arkadaş, paylaşabilecek her şeyi sana veriyor yani. Ben öyle düşünüyorum.
Allah. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sen bu arada güvercini mi takip ediyordun?
Yok, güvercin değil. Ben caminin minaresine, yapısına yani.
Ne kadar güzel olduğuna bakıyorsun.
Yani.
Nerede yaşıyorsun sen?
Malatya'da ikamet ediyorum.
Malatya'da.
Evet.
Sanki bir Avrupalı tipin var.
Yok, teşekkür ederim.
Değil mi?
Sizin güzel görüşünüz öyle. <laughs> Evet.
Vallahi bak. Eyvallah.
Sağ olun.
Malatya'nın neresindesin?
Merkezdeyim.
Merkezdesin.
Merkezde.
Kayısı var mı kayısı?
Kayısı bu sene maşallah çok iyiydi ya.
Vallahi mı?
Çok iyiydi.
Var mı sende de?
Yok, bizim bahçemiz yok ama çevremizdeki arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun bahçesi var.
Ya buradan böyle bir bilgi verebilir miyiz? Genelde bunu Malatyalıları bilir yani.
Buyurun.
Kayısı üretenler de bilir.
Buyurun.
Hangi tür kayısıyı tüketmeli insanlar? Sarı mı, koyu olanı mı?
Koyu olan tabii. Yani bizim gün kurusu dediğimiz. Tabii islimli kayısı da tüketilir ama gün kurusu şifadır.
Öyle mi diyor?
Tabii onlar yani ilaç olmadan direkt toprakla birleşir. Orada güneşin altında kurur. Belli bir potansiyele geldiği zaman onu muhafaza etmek için sadece ilaç kullanılır depolarda. Onun dışında herhangi bir ilaç kullanılmaz. O yüzden onu tüketmek çok faydalıdır.
Anladım. Peki kaç tane kuşun var?
Benim şu an 50-60 taneye yakın var.
Var değil mi?
Var.
İyi dönüyorlar mı?
Çok iyi taklacılarımız var.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim ben.
Avrupa'da eşin, dostun, akraban var mı?
Yani Türkiye sınırları içerisinde eşim, dostum, akrabam çok. Onlara Avrupa'da yok.
Avrupa'da yok mu?
Onlara herkes.
E oradakiler de senin kardeşin. Ha?
Biz bir bayrağın altında bir toplum olarak bir aradayız.
Eyvallah.
Hep birlikteyiz.
Eyvallah. Onlara da buradan bir şeyler söyle.
Herkese buradan sevgi gönderiyorum, saygı gönderiyorum. Onları seviyoruz, hürmet ediyoruz. Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Midye tezgahının başında Gaziantep mutfağına ait midyelerini satarken beyefendi bizi selamlıyor.
Nasılsın? Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
İyi misin?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Mardinli misin sen?
Mardinliyim.
Bu midye Mardinler'de değil mi? Yani sizde.
Genelde Mardinler'de.
Değil mi? Şimdi diyecek ki Mardinler ne anlar midyede diyeceğim ama nasıl oldu bu iş?
Evet. Tarihe baktığın zaman işte babadan oğula geçen bir meslek.
Heh.
Bize de dedelerimizden geldi. Yani tam olarak nereden geldiğini biz de bilmiyoruz yani. Değil mi?
Ama sonuçta sektör Mardinlerde yani.
Mardin'den evet.
Değil mi?
Aynen.
İşler nasıl?
Çok şükür elhamdülillah iyi gidiyor.
Bir yaramazlık yok yani.
Yok yok.
Tezgahımız iyi. Değil mi?
Tezgahımız iyi. Evet.
Hazırladık her şeyi.
Hazırladık.
Limonla acıyla satıyoruz.
Aynen öyle.
Avrupa'da var mı eşin, dostun, akraban?
Evet, arkadaşlarımız var.
Avrupa'da. Neredeler?
Avrupa'da, Kanada'da var, amcamın oğlu var.
Ha.
Almanya'da var arkadaşlarımız.
Onlara buradan bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii ki hepsini çok özledik. Hepsine selamlarımızı iletiyoruz. Kendilerine çok iyi baksınlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ortaköy gezisinin sonuna geldik. Buradan gurbetteki tüm dostlara kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.